Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere hücre konusunda bilimsel yöntem ve basamaklarından bahsedeceğim. Bilimsel yöntem ne demek gençler? Gözlem ve mantık birleştiği zaman bilimsel yöntem açığa çıkıyor. Bilimsel çalışmalar yapılırken de bu bilimsel yöntemi kullanacağız gençler. Her branşta farklı ara basamaklar olabilir fakat genel olarak bakarsak belli basamaklar var birbirini takip eden. Bu basamaklar gözlem yapma, veri hazırlama, hipotez kurma, hipoteze dayalı tahminlerde bulunma ve kontrollü deneyde yer alır. Öncelikli olarak gözlem yapılması gerekir. Bazı kitaplarda bilimsel yöntem ile problemin tespit edilmesi, bazılarında gözlemi öncelikli almış. Fark etmez gençler, size öğretmeniniz hangi şekilde anlatıyorsa, ister öncelik gözlem yapma, öncelik problemin tespit edilmesi, hangisi önde olursa olsun fark etmiyor. Öncelikli olarak gözlem yapma, gözlem yapılması gerekiyor. Bu gözleme bağlı olarak elde edilen veriler olması gerekir. Verileri elde ettikleri gözlemleri yaptık. Problem kısmına geldik. Problemler belirlenmesi gerekecek. Bu problem belirlendiği zaman problemi kapsayan eldeki verilere uygun bir verilerde toplanacak ya, eldeki verilere uygun bir hipotez oluşturacağız. Hipotez bizim için geçici çözüm yolu olacak. Yani bizim için kısa cümleler olacak. Çözüme yönelik, probleme yönelik bir cümle. Daha sonra hipoteze dayalı tahminlerde bulunacağız. Eğer bu sorunun nedeni şu ise şunlar şunlar yapılmalıdır gibi uzun cümleler kuracağız gençler. Tahminlere dayalı kontrollü deneyler yapılacak. Bir deney grubumuz olacak. İki tane sonuç çıkarabileceğiz buradan. Tahminler hipotezleri doğurabilir. Eğer tahminler hipotezi doğruluyorsa, eğer bilim insanı bunlarla ilgili çalışmalar yapacak, onlar da çalışmalar yaptı, herkes aynı sonuca ulaştı. O zaman diyeceğiz ki benim hipotezim doğru. Ama yaptığımız kontrollü deneyler hipotezi doğrulamadı. O zaman tekrardan gideceğiz, hipotez değiştireceğiz. Çözüm bu değilse o zaman şudur çözüm diye hipotezi değiştireceğiz. Bu basamaklardan tekrardan bahsedeceğim. Şimdi bunları tek tek açıklayalım.
Videomuzun ders notları gençler kanalımızın altında, YouTube videolarının altındaki Kilis Lisesi sayfamıza giderek notlara oradan ulaşabilirsiniz. Gözlem yapma gençler, etrafımıza bakarak bir problemle ilgili bilgi toplama işidir. Nitel ve nicel olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz. Nicel dediğimiz ve nitel dediğimiz gözlemler, nitel duyu organlarımızdan faydalanarak yapılan. Örnek veriyorum, hava bugün -2 derece dedik. Ölçme aleti kullandık. Bu değişmeyecek. Kişiden kişiye değişmeyecek. Yani sana bana ona göre değişmeyecek. Hava çok soğuk dedik. Nitel gözlem. Çünkü nitel gözlem değişebilir kişiye göre. Mesela ben hava çok soğuk, bugün çok üşüyorum dedim. Fakat arkadaşım da dedi ki yo, bence hava olması gerektiği gibi sen üşüyorsundur dedi. Nicel gözlem de gençler, nicel gözlem dediğimiz zaman daha güvenilir gözlemlerden bahsedeceğiz. Hani dedik ya bugün hava -2 derece dedik, ölçme aleti kullandık. Bu da nicel gözlemdir. Herkese göre hava -2 derece dedik. Bu değişemez. Problemin tespitinden bahsedelim gençler. Problemin tespiti de yapılan gözlemler sonucunda bilim insanının araştırdığı konu ile ilgili cevap kısmıdır. Veri de gençler gözlem sonucunda elde edilen bilgi. Mesela ben diyorum ki Covid'li hastalarla ilgili bilgi toplayalım diyelim ki. Vücut sıcaklıklarını ölçtük, bağışıklık sistemleriyle ilgili bazı bilgiler edindik, vücutlarında meydana gelen gözlemleri gözlemledik. Daha sonra ise bu elde ettiğimiz gözlemleri yazdık. Bunlar bilgilerdi bizim için. Ya artık veriye dönüştü. Bilgilerdi, bilgileri yazdık, veriye dönüşmüş oldu. Covid'li hastaların vücut sıcaklıkları şudur. Ya da işte bağışıklık sistemleri şöyledir. Covid'e yakalanmış kişilerde ciltte şu şu gibi değişiklikler olur gibi artık elimizde bir verimiz var. Bu bizim verilere karşı hipotez oluşturacağız. Hipotez de gençler neymiş? Probleme karşı oluşturulan geçici çözüm yoludur. Covid'li hastalığın sebebi bağışıklık sisteminin zayıflamasıdır diye bir hipotez kuracağız. Bu hipotezi tahminlerle ve kontrollü deneylerle destekleyeceğiz. İyi bir hipotez için de gençler denenebilir olmalı. Mesela dünyanın oluşumu şöyle böyle meydana gelmiştir diyeceğiz ya. Bunun gözlenebilmesi için, yani denenebilir olması için Dünyada olmamız gerekir. Yani bir yer var. Bunu deneyemeyiz. Üzerinde çalışma yapılması gerekir. Biz uzaydan ya da başka bir şeyden, bir arabadan, bir evden bahsetmiyoruz. Dünyadan bahsediyoruz. Bunun denenebilir olması lazım. Dünya diyorsam o zaman deneyemeyiz biz bunu. Geçmişte bunlar yaşanmış. Hipotez dediğimiz şey denenebilir olmalı. Eldeki verilere de uygun olmalıdır. Yeni verilere de açık olmalıdır gençler. Tahminde bulunma da gençler hipoteze dayalı bir tahmin oluşturulur. Neydi hipotezimiz? Covid hastalığının nedeni bağışıklık zayıflamasıdır dedik. Mesela örnek verdik. Tahminler biraz daha uzun cümleler olmalıdır. Eğer Covid'in sebebi, bakın eğerle başlar. Eğer Covid'in sebebi bağışıklığın zayıflaması ise tüm Covid'li hastaların bağışıklığı bozuk olmalıdır diye biter gençler. Tahminde bulunduk. Bu tahminler doğrultusunda da kontrollü deneyler yapacağız gençler. Kontrollü deney de gençler hipotezin doğruluğunu öğrenmek için yapılır. İki tane değişkenimiz olacak. Bir kontrol grubu, bir de deney grubumuz olacak burada. Kontrol grubu ne olabilir? Covid'li mesela 200 tane hasta aldık. 50 tanesine hiçbir şey yapmadık. Bu bizim 100 tanesine hiçbir şey yapmamadık. Bu bizim kontrol grubumuz olur. 100 tanesine de aldık, bağışıklık sistemini güçlendirici ilaçlar verdik. Bağışıklık sistemini güçlendiren ilacı içenler iyileşti. Fakat kontrol grubundaki 100 kişinin hastalığı devam etti. O zaman benim hipotezim doğru oluyor. Kontrollü deneylerde sadece bir değişkenin etkisi araştırılır. Kontrollü deneylerde iki tane değişkenimiz vardı. Bir tanesi bağımsız değişken dediğimiz değişkendir gençler. Bağımsız değişken de gençler deneyde etkisi araştırılan. Deneyde etkisi araştırılandı. Bağımsız değişken benim değiştirdiğim, hiçbir şeye bağlı olarak değişmeyen, kendiliğinden değişen koyduğumuz değişkenimizdi. Bağımlı değişken de bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkendir. Şimdi burada gençler 3 tane saksımız var. Burada kırmızı ışık, yeşil ışık ve mor ışık verilmiş ve burada bu deneyin yapılması gözlenmiş. Teori ve kanundan bahsedeceğiz gençler. Teori dediğimiz şey Doğa olaylarının neden gerçekleştiğini açıklayan kurumlardır. Birçok hipotezi kapsayabilir. Doğada bir olay meydana gelir. Bu olayla ilgili arkasından güçlü deliller bulunan açıklamalara teori denir. Mesela hücre teorisi. Tüm canlılar hücrelerden oluşuyor. Canlının temel yaşam birimi hücredir gibi cümleleri kurduğumuz hücre teorisidir. Araştırma yapmışlar, arkasında güçlü deliller bulmuşlar. Bu araştırma değiştirilemez. Bu araştırmadan bahsetmiştik zaten, bilim insanları çalışmış, bunun aksini söyleyen çıkmamış. Kanun dediğimiz şey ise gençler, doğa olaylarının nasıl gerçekleştiğini açıklayan kurumlardır. Bir olayın belli şartlar altında nasıl gerçekleştiğini tarif eder. Yani bunların arasında teoriler zamanla kanuna dönüşür gibi bir hiyerarşik bir durum söz konusu değil. Olayın yeri ve nasıl gerçekleştiği belli. Teoriler kanunları açıklar ve neden sorusuna da cevap verir gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.